Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, kaldığım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte bu kadar odun topladık. Odun derken burada odunlar. Bu bak bu odunlar. Ve bu odunlarla sayesinde burayı böyle mek böyle merdiven, sonra böyle mekan yapacağız ama bu kadar odun yeter mi? Yetmez. Allah. Bir tane daha. Bir tane daha var. Bayağı kasalım bir. Ha, orada bir şeyler var. Oraya bir gidelim ya. Hani ki. He ve arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve aa, yorum atmayı da unutmayın. İsterseniz zaten ister atmayın. Oh, orada bir şeyler var. Orman. Bak arkadaşlar orada. Sonra neyse oraya sonra gideriz. İlk önce bir evimizi yapalım. Daha iyi olur. Yani keşke burada kayabilsek. Neyse canım gitmiyor zaten. Bir şey oldu Minecraft'ta öyle. Ben de bir, bir yandan nasıl oluyor lan bu? Neyse. Hadi gidelim. Neyse. Ne dur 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 bir dakika. Bir şey yapmayı unuttuk. Buraya bunu koyalım. Tak tak ve tak. Bunları bir toplayalım. Topla topla topla. Orman yapalım lan buraya. Çok güzel orman yapalım, evet. Yüzde yüz burası orman olacak. Yüzde yüz ama. Burada bir tane daha. Ve buraya bunu ekle. Ve daha dur bir şey yapmayı unuttuk. Heh, hadi. Hadi. Ha, hadi sene he. Yapsana, bu kadar yavaş mı olur ya? Ben yapsam daha iyiydi. Gerçek hayatta yapsak daha iyiydi lan. Ha, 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 ha. Ve gelelim. Sonradan sonraya. Burayı lan böyle değildi doğru ya. Sonradan söyle. Söyle.
Şuraya. Şuraya, şuraya. Evet, şuraya. Dur. Lan kedi. Lan aa, karnım bastı ya. <laughs> Ölüyorum. Neyse. Ya kedi neden böylesin ya? Dur seni şuraya böyle yapalım. Böyle merdiven ekleyelim. Müthiş olacak, müthiş. Oh yeah. Oh yeah. Neyse böyle gideriz. Evet. Mükemmel. He, ama şimdi en zor kısım. Şurası maden buraya. Ana güzelmiş lan burası. Tam burası depo. Depo derken. Allah, telefon düştü. Depo derken yani. Yani depo. Deponun ismini ne unuttum lan. Ya Allah. Hadi bak boğulmaya deneyeceğim lan. Ölmek istiyorum bir kere. Dur hak, hak do, lan. Lan neydi ismi lan bunun? Unuttum. Hak. Yok yok ben unuttum valla. Buraya öyle enfes. Dünyanın en iyi şeyi. Ve mükemmel Netherite'lı depo. Yani deponun deposu, deponun dedesi, dedenin dedesinin dedenin, o dedenin, o bildiğin dedenin dedesi. Anladınız mı? Oh ya, buradan böyle bak kaydırak burası. Özel kaydırak yapıldı. Şöyle bu, aa bir dakika lan bir şey buldum. Buradan balık tutarız. Bak I Q yüksek. Hadi. Son blok. Yüzde yüz. Aa dur, bunlar da blok. Ha. He. Hu. Hi. Ha. Hı. Hu. O. Dur. Oh yeah. Böyle daha iyi oldu lan. Heh, böyle. Enfes. Tamam. Sonradan böyle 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 ve tak. Yani kafamdan salladım da tak diye bir kelime. Yüzde yüz o merdiven değildir ya. Yüz, yani bakmayın ona. Hemen sonra böyle ekleyelim. Heh, hayır bir şey oldu. Öyle küçük alan olmayacak. Hayır.
Böyle büyük bir şey olacak. Ben bunu hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar yaptım ve gece oldu. Hemen uyuyalım. Çok iyi çıktık lan. Hep şu lan. Eh, sonunda. Adam olacaksın Minecraft. Tamam. Happy happy happy. Bu bu kadar olmaz. Böyle yaptım çünkü buraya yaratıklar girmesin. Bak ben çok zekiyim siz, yani siz de zekisiniz de. Ama bunlar çıkamadığı için ben sizden daha zekiyim. Çünkü sizin bilmediğiniz şeyler var. Bunu yapamazsınız yüzde yüz. Ben yaparım ama iki saniyede. Yani doğru şimdi iki saniyede de yapamam lan. Oo, burası, abo, burası çok iyi. Bakalım bakalım. İyi mi kötü mü? Ee, fena değil mi? Yani kötü mü iyi mi fena değil mi? İyi mi? Ah. Evet. Tam sıraya hop. Hemen hop hop hop. Şöyle. He. Şöyle yapalım. Z gibi Z Z. Kuzeyin Z'si. Tamam. Happy happy happy. Ben kafayı koydum lan bu bunu. Yapacağım. Yapmazsam kötü olur herhalde. Hı? Eh. Haydi. Yapıl.
Eh, efsane oluyor. O sırada buraya giriyoruz. Ben de diyorum ki neden bitmiyor ya bu? Sınırsıza mı kadar? Ölümsüze mi kadar? Heh. Heh. Buraya ancak geceler girebilir. Renklensin gecelerimiz, sevimimiz, becerilerimiz, aşkım susza burada. La, la. Hayır, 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 hayır lan. Bir tane odun eksik. O iki tane odun eksik. Yok, beş tane odun eksik. Beş bin tane. Evet arkadaşlar, altmış dört tane odun oldu. Hemen bozduralım. Abi kaç para eder? Yani odun. Ee, bak soyarım he. Bana bir sürü vermezsen. Bu kadar mı acık? Yok ya, ben bunu en son on altı yaptığımda öyle gördüm. Hadi hadi. Biraz az da neyse. dört altmış dörtlük elma. <laughs> Aa. Eh, tamam. İş kökünden çözülür. Akıllı düşünmek lazımdır bazen de. Heh. Canım da gitmiyor. İyi oldu. Tamam. İyidir. Heh. Tamam. Tamam. Son odun. Yay. Oo, bu baya. Hemen ve son. Heh. Şöyle daha kapatalım burayı. Biz bir altmış dörtlük. Bu bir son birinci altmış dörtlük. Heh. Tamam. Hemen. Hadi. Tamam.
Hemen. Ya hayır ya. Tam yetseydi keşke. Tamam. Tamam, çok iyi. Ana. Hayır ya. Hayır. Denk geldi. Dur, ben biliyorum ne yapacağımı. I Q seviyem benim çok yüksektir. <laughs> Bak. Akıllı düşünmek lazım bazen. Aklını kullanın. I Q'nuzu kullanın. I Q var, beynimiz var. Her şeyimiz var, kalbimiz var. Nefes almamız var. Burnumuz var. Etlerimiz var. Derken yani kaslarımızın etini etini. Anladınız herhalde. Anladım mı? Lan ben de şimdi anlamadım. Heh. Allah kahretsin. Aa, burada iki tane eksikti. <laughs> Öyle. Değil. Artık değil ama. Burayı da kapatalım. En iyisi. Heh. İnşallah bozulmazdı çünkü böyle bir atasözü vardır. Gülme konusuna gelir basına. Yoksa zombiye kapılırız. Ama ölümsüz değiliz. Sadece cadı öldürebilir sadece. Lan ben de yaparım bir şekilde artık. Lan bismillah. Bir anda korktum. Hayır. Her şeyim